Getirdiniz. Arkadaşlar yani birkaç gündür rahatsızlığımızdan dolayı sizlere bir canlı yayında veyahut da herhangi bir videoda yapamamıştık. Bunun sebebini de zaten arkadaşlar biliyorsunuz. Yine topluluğu bildiren mesajlar ataraktan YouTube'da sizlere bilgi vermeye çalıştık. Bizi düşünen, bizlere dua eden, iyileşmemiz için gerçekten hastalandığımızdan beri üzülen kişilere de Allah razı olsun diyoruz. Allah umarım sizlerin de gönlünüzden geçenleri bir an önce gerçekleştirir arkadaşlar. Biraz daha rahatsızlığımız devam ediyor ama olsun. Çok şükür bugünler biraz daha iyiyiz ve sizlerle beraber de olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bugün şöyle güzel bir video daha yapalım dedik. Umarım severek izleyeceğiniz bu maceralar eşliğinde olan serilerimizin devamı da sizlerin beğenileri ve isteklerinin üzerine göre de inşallah gelir. Pek çok kişi bizlere neden böyle video yapıyorsun? Senin belirli bir kitlen var. Aslında böyle bir video yapman risk teşkil etmiyor mu dedikleri zaman arkadaşlar bizler sadece videoyu insanlar ilgilensin diye veyahut da insanlara bilgi vermek amacı dışında bu çektiğimiz videoları biz yaklaşık beş yıldır ben YouTube kanallarındayım arkadaşlar. Çektiğim videoları yarın bir gün çocuklarıma, torunlarıma veyahut da pek çok kitleye veyahut da beni sevenlere, beni tanımak isteyenlere açtığı zaman bir anı olsun diye veyahut da yaşlandığımız zaman izleyeceğimiz birer anılar olsun diyerekten de şöyle her zaman yani ciddi konuların konuşmaktan ziyade böyle değişik videolarda yapma yönünde kararlar verdik arkadaşlar. Umarım sizler de beğenerekten biraz daha değişik ortamlara girerekten mutlu bir şekilde en azından sizleri mutlu edip geçmişe götürebilirsek, sizleri biraz da olsun arkadaşlar yani dertlerinizden uzaklaştırabilirsek ne mutlu bizlere diyoruz. Ve her zaman hep aynı konu olmaz. Nasıl her zaman uyumak olmuyorsa, her zaman çalışmak olmuyorsa, her zaman düşünmek olmuyorsa biraz da insanların kendine zaman ayırması ve mutlu olması gerekiyor. Ve insanın dünyada en önem vermesi gereken kişilerden bir tanesi de kendisidir arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Kendinizi severseniz, kendinizle mutlu olursanız dünyada her şeyde mutlu olursunuz ve herkesi de mutlu edersiniz. Öncelikle sizin mutlu olmanız ve kendinizi sevmeniz, kendinize iyi bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Dualarınız için bizlere göstermiş olduğunuz ilgi alakalardan dolayı Allah hepinizden razı olsun. Allah kimseyi böyle hastalığa veyahut da bir kişiyi bekleme yönünde dertlerle karşılaştırmasın arkadaşlar. Sizlere bugünkü videomuzda gerçek olayları abartmadan çocukluğumdaki maceralar gibi artık böyle seriler ama gerçekten yaşadığım olayları anlatmaya çalışacağım. Diğer videolarımızda yani ölümle karşı karşıya kaldığımız zamanlardan olsun, mesleklerimizle ilgili olsun, üniversite zamanlarımız olsun, sizlere nasıl tanıştığımızı, nasıl Yani bu zamanlara geldiğimizle ilgili olsun. Hepsini ayrı ayrı arkadaşlar inşallah videolarımızı yapacağız ve sizlerin desteklerini bekliyoruz. Siz de yorumlarınızı, beğenilerinizi bu yönde belirtirseniz biz de bu tür videoların devamını yapacağız arkadaşlar. Yine sizleri her konuda da bilgilendirmek için uğraşacağız arkadaşlar. Biz beş kardeşiz. Beşimiz de erkeğiz. Yani her birimizin arasında hemen hemen bir yaş, bir buçuk yaş gibi var. Çocukluğumuzdan beri bu zamana kadar dışarıda, yani arkadaşlarımız oldu ama büyürken bile kendi kendimize hep büyüdük. Komşularımız da hep beş kardeş, üç kardeş, dört kardeş. Genelde bizim sülalede yüz çocuk doğuyorsa bunun doksan sekizi erkek oluyor. Ve genelde kız çocuğu çok az oluyor. Biz de onun için kızlar kıymetlidir arkadaşlar. Bunu bilmenizi istiyorum. <clears throat> Küçüklük. Üç kardeş, yani beş kardeşiz, beş erkek. İlk üç kardeşimiz benle beraber olmak üzere gittik bakkaldan. O plastik toplardan aldık arkadaşlar. Neyse ben topumu dedim saklayayım. En son benim topla oynarız dedim. Benim bir ufak kardeşimin topuyla oynadık. Haftalarca onun topuyla oynadık. Yani normalde plastik top iki üç günde patlar. Bir hafta onun topu patlamadı. Ondan sonra diğer kardeşimin topuyla oynamaya başladık. En son ben işte malım kıymetli deyip de topu sakladım ya arkadaşlar. Hiç unutmam onu. Çıkardım, yarım saat geçmeden topum patladı. O da ben bir şut çektim. Top gitti bizim evdeki bodrum kata düştü ve orada nasıl patladı bilmiyorum. Ve o gündür bugündür bana ders olmuş oldu. Hiçbir şey arkadaşlar sizden daha önemli olmadığını, kıymetli olmadığımızı bizler de orada zamandan bizlere öğretmiş oldu. Yine komşumuzun duvarını yeni boyamışlar. Yani böyle yeni sıva yapmışlar. Badana yapmışlardı o zaman, beyaz badana. O zamanlar böyle boyalar falan fazla yok çocukluğumuzda. Bir tanesi duvara yani çamur mu atmış, karalamış mı ne yapmış? Geldi bizi şikayet etti. Kadın dedi ki ne önce sizi şikayet edeceğim annesi dedik. Teyze biz yapmadık, gerçekten biz yapmadık diye. Gitti annemize bizi şikayet etti. Annem de bizi bir güzel dövdü. Biz annemize dememize rağmen, annemiz onu yapmadık dememize rağmen bir güzel de dayak yedik. Fakat onun intikamını alacağız ya. Gittik o duvarın her tarafına arkadaşlar çamur yaptık. O konuda hiç unutmadığım küçük anılardan bir tanesi. Kulakları çınlasın halamın kızı vardı. Hiç bizden ayrılmazdı. Biz nereye gitsek o da bizden beraber gelirdi. Benim az dayağımı yemedi. Sağ olsun burada onu çok seviyorum halamın kızı Ayşe'yi. Selamlar. Yemek yerken hep onun yanına otururdum. Çünkü o kilo almaması için pasta yemezdi. Yemekleri yemezdi. Ben hep onun yanına otururdum. Bütün onun yemeklerini, pastalarını ben yerdim. Ve şu an maşallah yüz kilo. <laughs> Ne oldu diyorum. Sen o küçükken yemediğin pastalar diyorum, yemekler ne oldu diyorum. Olsun diyor, ben evlendim artık diyor. Beni beğenen beğendi diyor. Şimdi gerçekten yüz kilo yakın bir kilosu var.
Buradan ona da selam söylüyorum. Yine halama da buradan Safiye halam var. En büyük halam. Ona da selam söylüyorum. Sac ekmeği yaparlar arkadaşlar, bilirsiniz. Yani o zamanlar böyle ateşin üstüne büyük sacda ekmek yaparlardı. Hemen hemen onu ekmeği bir aylık ekmekler yaparlardı. Veyahut da iki üç haftalık ekmekler yapardı. Çünkü onun ateşini yakmak, uğraşmak zahmetli bir işti. Bütün gününü onlardan uğraşırlardı. Bunlar mutfağa bir güzel, yani aşağıdan yukarı tavana kadar düzmüşlerdi. Ve ben de içeri oklavayla girdim. Ve o yaptıkları ekmeklerin hepsini oklavayla bir güzel kırmıştım. Ama nedense beni hiç dövmezlerdi. Gerçekten bağırırlardı, küfür ederlerdi, kovalarlardı. Onların uğraştığı bir aylık ekmeği ben yarım saatte parça parça etmiştim. Onu da unutmuyorum. Yine mutfağa kilitlerlerdi ben girmeyeyim diye. Pencereden girerdim. Mutfaktaki, dolaptaki yumurtaları çıkarırdım, duvarlara atardım. Ya çok yaramaz bir insandım. Neler yapardım, neler. <clears throat> Onunla da uğraşırdık. Arkadaşlar av konusunu boş verin. Bugün av konusunu konuşmayacağız. Böyle değişik konulardan hem psikolojimiz iyi olsun diye bunları anlatacağız. Bunları konuşacağız. Güzel zamanlarımız olsun. Geçmişe gidin arkadaşlar. Boş verin. Hep biraz da gülün. Her zaman ağlamak olmuyor. Pul biber yaparlardı. Ya ben bu pul biber üzerine gidip bizim ikinci kattan affedersin ufak suyumu dökerdim. Bütün yaptıkları emek boş eder. Hepsini çöpe atarlardı. Ama bir türlü gerçekten beni dövmediler. Allah razı olsun. Buradan Safiye Hanım'a da ellerinden öpüyorum. Selamlarımı söylüyorum. Bisiklet almışlardı bana. Heyecandan çarşıdan eve bisikleti getirince kadar bisikleti sürememiştim. O da unutamadığım anlarımdan bir tanesiydi. Yine arkadaşlar küçükken hep bilirsiniz Kur'an kurslarına bizi gönderirlerdi. Biz üç kardeş, diğer ufak ikisi ufak olduğu için biz Daltonlar gibiydik. Beş kardeştik. Biz üçümüzü Kur'an kursuna gönderirlerdi. En büyük bendim. Ya bir türlü Arapçayı öğrenemiyorduk. Yani hoca da bize her gün falakaya çekiyordu. Her gün dayak atıyordu bize. Evin orada bir tane kaya vardı arkadaşlar. Büyük bir kaya var, hiç unutmam. Biz her gün onun arkasına saklanırdık. Annem de gelirdi, o kayanın arkasından bizi alırdı. Hocaya götürürdü. Hoca bir daha falaka yatırırdı. Ama her kaçtığımızda nedense o kayanın arkasında başka yer yokmuş gibi hep oraya saklanırdık. Hep orada yakalanırdık. Yine hoca dedi ki ne, yarın sizi dedi bunları dedi, ezberlemeden gelirseniz, okumazsanız döveriz sizi. Ya ne yapalım? Biz de gittik Arapça yazılanların yer altına Türkçe anlamlarını yazdık. Türkçe okunuşunu yazdık. Ondan sonra dedik tamam. Hoca bizi okutuyor. Ne okutsa okuyor. Diğer sayfaya geçin. Onu da okuyoruz. Hoca dedi bak dedi, gördünüz mü dedi. İşte dedi geldiğiniz zaman derslere hocayı dinlediğiniz zaman bak nasıl hemen kısa zamanda öğreniyorsunuz demişti. Sonra oradan bir tanesi bizi bir hafta sonra ispiyonladı. Biz neredeyse Kur'an'a geçeceğiz yani. Bir haftada Kur'an'a geldik neredeyse. Hoca da bunu öğrenince bizi bir güzel dövmüştü. Hocanın da gözleri fazla görmüyordu. <clears throat> Öyle. Onun dışında Küçük kardeşim arkadaşlar, biz beş kardeşken en ufak kardeşimiz bizi öpmesini, biz de onu öpmesini çok isterdik ama izin vermezdi. O zamanlar internet yoktu biliyorsunuz. Veyahut da bu telefonlar, bilgisayar gibi ortamlar yoktu. Televizyonlarda filmler başladığı zaman veyahut da herhangi bir şeyle başladığı zaman işte son bir dakika çizgi film başladığı zaman söylerdi. Biz de kardeşime derdik ki tamam sana çizgi film başlatacağız ama senden bir isteğimiz var. Tamam abi ne derseniz yapacağım falan derdi. Tamam bizi öpersen, biz de seni öpersek sana çizgi film başlatacağız derdik. Bizi öperdi. Biz de hemen işte orada yazıyor son on saniye hadi başlatıyoruz derdik. Dünyanın mutlu insanı olurdu. Biz de mutlu olurduk. Küçük şeylerden çocukken mutlu olmayı bilirdik. Çok güzel de zamanlarımız geçerdi. Keşke İnşallah arkadaşlar her şey güzel olur. Her şey gönlümüzce olur da böyle eskisi gibi mutlu olmaya da devam ederiz arkadaşlar. Yani pek çok yani insanın küçük anılarında olduğu konuları anlatmak, küçük yani yaşta olduğu şeyleri anlatmak başka. Komşularımızın çocuklarla biz gece saat on iki birlere kadar oyunlar oynardık. Yani saklambaç oynardık, kovalamaca oynardık, çelik çomak oynardık, gülle oyunları, misketlerden oynardık. Her türlü oyun oynardık. Şimdiki gibi değildi. Yani aman oğlum dışarı çıkmayın, aman oğlum gece geç saat oldu gelin, nerede oynuyorsunuz falan deme yoktu. Herkes çocuklar dışarıdaydı. Bir bize giderdik, bir onlara giderdik. Ekmek üzeri salça sürer yerdik. Güzel eğlencelerimiz olurdu. Şimdiki nesil gerçekten yani Allah yardım etsin, sıkıntılı nesil. Yani sosyalleşme yok ama telefon olsun, böyle diğer mesajlaşma olsun. Onlardan iyisi, onlardan hızlı yazan yok ama yüz yüze geldiği zaman veyahut da bir ikili iletişime veyahut da kalabalık ortama geldikleri zaman suskun ve durgun duruyorlar. Bu da maalesef bizim yaptığımız konulardan bir tanesiydi. Evet, kardeşim de şimdi canlı yayına bağlandı. Varsa anılarımız <laughs> hatırlat da paylaşalım. Bu kardeşim, canlı yayına bağlanan kardeşim, benim rahmetli babaannem bunu çok severdi. Yani ille bilirsin devlet, böyle devlette olduğu gibi <clears throat> akrabalarda da bir çocuk ayrımı her zaman olur. Babaannem bu kardeşimi çok severdi. üç numaralı kardeşimi. Gizli gizli çikolatalar getirirdi. Gizli gizli işte dondurmalar verir, şekerler verirdi. Şimdi bize vermiyor, ona veriyor her zaman. Biz de ne yapardık? Bu yatağa yattığı zaman yanımızda yatarken tekmeyi vururduk. Yataktan aşağı düşürürdük. Hemen nenem gelirdi. Oğlum benim ne oldu sana, iyi misin, neyin var filan derdi. <laughs> Yataktan mı düştün uyurken derdi. Bu ağalar söyleyecek söyleyemiyor. Çünkü dayak yiyecek. Biz de ondan öyle <clears throat> çocukluk işte.
İntikam almaya çalışırdık arkadaşlar. Yani gerçekten güzel bir çocukluğumuz geçti. Beş kardeşlik, beşimiz bir yerdeydik. Beşi bir yerde altın olur ya arkadaşlar. Bizler aynen öyleydik. Altın gibi çocuklardık. Bizi annemiz babamız yani o altını harcar gibi bizleri harcadı maalesef. Kendileri kaybetti. Bizler altınız, her zaman bulunduğumuz yerde değerimizi koruduk. Onlar kaybetti altınlara, bozdurup bozdurup harcadı altınlara dert yazsınlar diyoruz arkadaşlar. <clears throat> Evin en büyüğü olmak da zordu. Babam her gün eve gelirdi. Evin en büyüğü benim ya. Muhakkak dayak yemem lazım. Ne sebep olursa olsun dayak yemem lazım. Dayak yerdik ya. Hiçbir şey yok yani. Kurtuluşun yok. Niye? Hep ben dayak yerdim. Diğer kardeşlerim dayak yemezdi. O yüzden çocukluğumdan bu zamana kadar dayak yemeye alışmışım. Onun için de sporları çok güzel yapıyorum. Boks olsun, yakın savunma olsun. Bunlarda uzmanlığım var. Sağ olsun babamın sayesinde bunları da küçük yaşta öğrenmiş olduk. <clears throat> Ailelere, yani şimdi aileler de çocukken her şey güzel oluyor. Büyüyünce veyahut da evlenince işleri farklılaşıyor. Ama kardeş yine kardeş oluyor. Yine onların bir derdi olduğu zaman, bir sıkıntısı olduğu zaman yine koşup gidiyorsunuz arkadaşlar. Durum bu. Sesim biraz rahatsız arkadaşlar. Kusura bakmayın. Aynen. Dediği gibi gazoz kapaklarını oynardık. Ya, gazoz kapağı toplardık. Oo, hiç daha yeni kapaktan çıkmış bir gazoz kapağı gördüğümüz zaman ne kadar mutlu olduk. Çivi toplardık. Ne bileyim, palamutlar toplardık. Onlar da oynardık. Yani çocukluğumuz böyle güzel şeylerden geçerdi. Yani ne bileyim. Ufak şeylerden mutlu olmayı bilirdik. Şimdiki nesil maalesef mutlu değil. Yani aileler biraz daha bozuluyor. Çocuklar biraz daha değişik şeylerden mutlu olmaya çalışıyor. Bizler güzel çocukluğumuz geçti. Birbirimize kardeşten ziyade arkadaş gibi olduk. Birbirimize gezerdik. Bu canlı yayında olan kardeşimle beraber <clears throat> bir gün yürüyoruz. Beraber kol kola girmişiz. Adam biri bizi durdurdu, dedi ki ya dedi siz Afgan mısınız? <laughs> Hiç unutmuyorum onu. Benim kardeşim dedi yok dedi, Afgan değiliz. Sonra yine yürüyoruz. Biri daha durdurdu. E siz ikiz misiniz? Yok dedik ya kardeşiz, ne ikizi, aramızda kaç yaş var? Böyle değişik şeyler de oluyordu. <clears throat> Tabii kardeşlerim ondan sonra biraz büyüyünce Değişik değişik yani benzetiyorlardı. Biz birbirimize benzemediğimizi düşünüyorduk ama demek ki dışarıdan baktığı zaman birbirimize benziyorduk. Komşumuzun kızları vardı. Biz evin dışına çıkardık. Babam o zaman yurt dışındaydı. Evin, kendi evimizin önünde oturuyoruz. Annem gelirdi. Bakardı komşunun kızları dışarıda. Biz de akıllı akıllı oturuyoruz evin önünde. Oğlum içeri geçin. Ya anne biz niye içeri geçiyoruz? Biz erkeğiz. Onlar geçsinler. Yok oğlum siz geçin eve. Benim başımı bile koymayın. Yani <laughs> eve geçerdik. Durum bu. Değişik değişik şey var. Akşam ezanı okunduğu zaman evde olmamız gerekirdi. Akşam ezanı duyduğumuz zaman koşa koşa eve giderdik. Yetişemezsek dayak yerdik. Diğer arkadaşlarım dayak yemiyordu. Niyeyse hep ben dayak yiyordum onda da. Onlar benden daha geç geliyordu. Bir şey olmuyordu ama ben geç kaldığım zaman yine dayak yiyordum. Teşekkür ederim arkadaşlar. Yani biraz rahatsızlığım var. Bu aralar salgın hastalık var. Dikkat edin. Kendinizi yani korumaya çalışın. Sıkı giyinin. Dengeli beslenmeye çalışın. Bol bol C vitaminleri tüketin. Gerçekten büyük bir salgın var Türkiye genelinde. İnsanları bitiriyor böyle, kırıyor, kırıyor, mahvediyor. İnsanın elini kolunu kaldıramaz hale getiriyor. Öksürüyor. Boğazına kurulama yapıyor. Bir de bende tansiyon hastalığı vardı arkadaşlar. Tansiyonu bir türlü yirmi dörtlerden yirmi beşlerden aşağı düşüremediler. Hastanelerde iğneler, haplar, dil hapları falan derken bir türlü indiremediler. En son yirmiye geldiği zaman artık doktorlar dedi tamam dedi, biz pes ediyoruz. Biz bunu dedi bulamadık dediler. Eve geldim bir iki günde öyle evde ter içinde kalaraktan çok şükür atlattık. Yine her türlü sizlerin duasıyla ve sizlerin önermiş olduğu şeyleri yaparaktan veyahut da bildiğiniz metotları, eski metotları uygulayaraktan tabii ki ilaçlarımızı alaraktan çok şükür kurtulduk arkadaşlar. Çocukluğumuz böyle geçti arkadaşlar. Kendi başımıza, kendi kendimize oynardık. Bizim bir garajımız vardı. İniş aşağı. dört numaralı kardeşimi alırdık. Çocuk arabasının üstüne koyardık. İniş aşağı bırakırdık. Bir gün yine böyle yaparken iniş aşağı düştü. Çenesini mi yarmıştı vallahi artık ne yapmıştı bilmiyorum. Kafasını mı yardı? Bir bağ, ağla, ağlamaya başlayınca biz hemen kaçtık tabii. Ne oldu? İşte düştü. Onun gibi yalanlar da atardık. Tatlı yalanlar. Camiye giderdik. İşte böyle tera-, teravih namazlarına veyahut da yatsı namazlarına gittiğimiz zaman biz güldük diye hoca bize camiye almazdı. İşte çocuklar çıkın dışarı, camiye girmeyin. Aslında cami çocuklarla güzel olur. Biz de gittik caminin hocasının o zaman yol kenarında bahçesi vardı. Bütün çocuklar toplandık. Hiç unutmam orada. Rahmetli olmuştu şimdi hoca da. Evinin camlarının hepsini kırmıştık ya. Dışarıdan taş ata ata. Çok serseri bir zamanlarımız oldu. Tabii şimdiki gençlere göre baktığımız zaman biz daha mutlu yaşamışız, daha güzel yaşamışız. Daha bir dost yaşamışız yani. Her şeyi oyunlardan ziyade gerçek yaşamışız arkadaşlar.
Bu tür videolar arkadaşlar gelmesini istiyorsanız, devamlarını diliyorsanız lütfen videomuza beğenilerinizi atarsanız, değerli yorumlarınızı yaparsanız bu tür videolarımız gelecek. Bundan sonra arkadaşlar yarınki videom sizin yazmış olduğunuz yorumlara göre ya İzmir'deki görevimle ilgili maceralarımı anlatacağım ya da Diyarbakır'da görevdeki başımıza gelen olayları anlatacağım arkadaşlar. Sizler hangisini anlatmamı istiyorsanız lütfen yorumlar bölümüne yazarsanız işte İzmir ilk görev yerim, İzmir maceralarınızı anlatın veyahut da Diyarbakır'daki maceraları anlatın derseniz ikisi de gerçekten hem gülünecek hem korkulacak hem de ibretlik olaylarımız var. Bunları size anlatacağız. Onun için sizlerin arkadaşlar yorumlarınızı bekliyoruz. Ona göre yarınki videomu sizlerin yorumlarına göre yazacağım. Şey yapacağım yani. Yine anlatmaya çalışacağım. Bundan sonra arkadaşlar hafta sonlarımızda bu tür videolarımızın gelmesini istiyorsanız bizlere beğeninizi, yorumlarınızı veyahut da beklediğiniz yöndeki ne tür videoları bekliyorsanız bunun gibi yorumlarınızı yaparsanız gerçekten seviniriz. Kardeşlerinizi seviniz. Hele kız kardeşiniz varsa, bakın biz benim hiç kız kardeşim olmadı. Çok isterdim kız kardeşim olsun. Kıymetini bilin. Gidip dertleşebilecek bir kardeşiniz en azından olsun. Çok şükür benim öyle kardeşim var. Her zaman birlikte olduğumuz zaman gülüyoruz. Hatta bazen diyorum ki hadi bunu video alalım diyorum. O kadar komik olaylar yaşıyoruz ki, o kadar değişik olaylar var ki. Ama karşı taraf buna razı olmayınca bir türlü o videolarımız gelmiyor arkadaşlar. Ona göre sizlerin yorumlarınıza göre İzmir'deki İzmir'de on senem geçti arkadaşlar. on bir senem geçti. Onu anlatın derseniz İzmir maceramı anlatacağım. Dalgıçlıktan, ondan sonraki bir Kürt kahvesine girişimizden tutun, yaptığımız olaylar, operasyonları tutun. Bunları da anlatırız. Diyarbakır'a gidiyorsanız Diyarbakır'daki Dağ Kapı'daki, Sur'daki olayları da anlatırız. Sizin tamamıyla yazmış olduğunuz yorumlara göre bizler videomuzu yapacağız arkadaşlar. Gerçekten değişik değişik videolar ama gerçekten macera dediğimiz kendi hayatımda yaşadığım olayları size anlatacağım arkadaşlar. Yeni bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Tüm destekleriniz için çok sağ olun. Dualarınız için de çok teşekkür ediyorum. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin diyoruz. Yeni bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.